Evet arkadaşlar merhaba. Bugün parka geldik. Mira ile birlikte. Biliyorsunuz ki üç haftalık bir kapanmaya gidiyoruz. Artık dışarı çıkamayacağız. Biz de bir park yapalım dedik.
Merhaba arkadaşlar.
Çok uzun zamandır parka gelmiyorduk değil mi Mira? Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
<laughs> Çok güneş. Sıcak.
Oraya çıkabilir miyim?
Bilmiyorum.
Merhaba.
Olamaz. Devrildin. Tekrar dene.
Pes etmek yok. Asla.
Olamaz.
Ay Alperen'i hatırladın mı?
Hayır. Galiba olmayacak. Sence?
Çoraplarını olur.
Bence ayakkabılarınla da olur. Daha dikkatli olursan.
Anne. Arkadaşlar biliyor musunuz? Az önce videoya başlamadan önce sürekli şeylerde tırmanıyordum. Ben göstereyim.
Böyle gösteremeyiz. Çünkü oraya uzanamıyorsun. Ben seni kucağıma alıyorum.
Hayır.
Ha, şeyi mi göstereceksin? Evet. Biraz.
Kardeşim de burada uyuyor.
<laughs> O da uyuyor orada. Ben bir kardeşine bakıp geliyorum.
Çok güzel dalgalı.
Evet. Ne oldu? Enerjini kaybetmişsin. Sen şimdi uçardın buralarda. <laughs> Neredesin?
Dur dur bekle. Selin dur dur. Ay. Selin. Selin. Tut beni. Böyle kaydım.
Manzaramızı da gösterelim. Denize baksanıza ne kadar güzel.
Gel yakından göstereyim size.
Güneyde deniz sezonunu açtılar ama biz tabii en kuzeyde olduğumuz için Karadeniz.
Arkadaşlar. Burada dikkat etmem gerekiyor. Isırgan otları var.
Çok güzel.
Gelin hadi. Ve gelin abi.
Mavi ve yeşil. Hangi ilde yaşıyoruz biz Mira?
Bilmiyorum.
Hangi ilde yaşadığımızı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Trabzon.
Aa, biliyorum.
<laughs> Tabii ki biliyorsun.
Trabzon. Hadi spor yerine gidelim. Spor yapacağım.
Mira tabii ki de illaki büyüklerin bindiği spor aletlerine binmeden bu parktan çıkmaz. Yarın son günümüz. Yarın da gezecek bir günümüz daha var. Biz zaten karantinadaydık. Uzun zamandır evdeydik. Üç gün, üç gün sadece üç gün dışarı çıkabildik. Ve üç gün sonunda yine toplu bir ev karantinasına giriliyor.
Gel beslen diye mi? Evet.
Onlar için sanki birazcık büyümen gerekiyor.
Yapamıyorum. Bizi doğru. Artık tamam. Bizi çekiyor. Alamıyoruz. Tek bacağım hareket ediyor.
<laughs>
Düşeceğim.
<laughs> Nasıl ineceksin? Çok sallandı. <laughs> Dur, durduralım.
Anne bileyim. Ah!
<laughs>
Düşüyorum. Öbür tarafta yapacağım. Ah!
Mira astronot şeyini, kıyafetini öğretmenim vermiş bugün. Sabah.
Evet, gördüm.
Gördün mü?
Evet, girerken gösteriyordu.
Hmm.
Veriyordu. Ah!
Yavaş uçacaksın. <laughs>
Dur dur.
Düşeceksin sonunda. <laughs> Durduramıyorum. Hadi bakalım, kardeşin uyandı mı? Orada bıraktık onu.
Ah, duramıyorum. Dur dur, o kendisi durur.
Durmaz anneciğim, çok hızlı sallıyorsun.
Anne.
<laughs> Ayağım.
Deniz. Uyanmamış. Anne şu büyük salıncakta sallanmak.
Hı?
Aa, anne mi?
Tamam, sen diğer yeşil kaydıraklara gel.
Ali bırak birazcık sallansın arkadaşın, sen biraz kay. Gel Ali Yaman. Sen böyle gel aşkım, ben öteki taraftan alacağım seni.
Çok kirliymiş.
Teyze, anne sen de salsana.
Maskeni ver.
Anne temiz havada koş, koşarken açmam gerekiyor ama.
Dur şunu takalım, düşme. Kim sallayacak şimdi seni? <laughs> Bunu yamulmuş biraz. Yan gidiyor. <laughs>
Anne temiz havada koşarken ağzımı açmam gerekiyor.
Ama ellerini yüzüne sürme. Ellerini dezenfekte edeceğiz.
Ama çok kaşınıyor burnum.
Covid geçirdik ama yine de insan tedirgin oluyor.
Ama burnum kaşınıyor.
Hayır dokunma. Kolunla dokun.
Sallamak çok eğlenceli. Sancakta sallamak da çok eğlenceli.
Yarın nereye gitmek istersin?
Bizim evin yukarısındaki parka.
Hayır, oraya çok çocuk geliyor. Gerçi buraya da çok çocuk gelmiş. Burada çocuk esirgeme kurumu var. Oradaki çocuklar gelmiş.
O zaman yarın Varlıbaş'a gidelim. Hem onun dışarısındaki parkı da istiyordum ben.
Ama Deniz'i ne yapacağız? O zaman Deniz'i bırakmamız gerekiyor. Çünkü onunla birlikte olmuyor.
Teyze anneanneye bırakırız.
Artık bakalım, bir şey düşünelim. Hadi hoşça kal yapalım.
Ve biz eğlenmeye devam edelim.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Ayağımdan kameraya gel. Hoşça kalın.
Görünmüyorsun.
Bay bay.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay.